on bir bin, yirmi dört bin beş yüz dediğimiz tabloya sekiz işleme ne kadar lazım?
sekiz işleme ne kadar lazım? Çok güzel bir soru. Şöyle düşün. bin iki yüz üç bin sekiz yüzü e, <laughs> hesap et. bin iki yüz üç bin sekiz yüz dokuz bin beş yüze şöyle yapalım. bin iki yüz üç bin sekiz yüz
Şunu ayır. Pencereye
dokuz bin beş yüz yirmi iki bin dört yüz doksan. Çok para lazım la, beş yüz lazım. sekiz işlem.
Hmm, beş yüz bin.
Hmm. Yani şöyle düşün, bin iki yüz bak bin iki yüz lira, üç bin sekiz yüz lira, dokuz bin beş yüz lira, üç işlem. yirmi iki bin lira, dört, beşinci işlem kırk dokuz bin. beşinci işlem bölersek beş işlem için kırk iki bin yedi yüz elli lazımmış zaten.
Evet.
Düşün yani. O yüzden nanay, o biraz zor.
beş yüz.
Evet değerli arkadaşlar, Boca Trade kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte canlı trade yapıyor olacağız. Anlattıklarımız, gösterdiklerimiz yatırım tavsiyesi değildir. Eğitim yayınıdır arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Ücretsiz V I P kapalı grubumuza katılmak isterseniz de Telegram'dan Boca Destek adresine V I P yazmanız yeterlidir. Aleykümselam değerli arkadaşlar, merhabalar, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şimdi ben bin iki yüz bin iki yüz aşağı yönlü işlemlere devam ediyorum. Güzel bir düşüş geldi, bunu değerlendiriyorum. En iyi yatırımcılar kısmına tıkladığımda şu anda üç yüz on yedi dolara yükseldim. Ee, birkaç işlem açmıştım sekiz dakika içerisinde. Bu sekiz dakikalık karımız üç yüz dolara yükseldi. bin iki yüz üç bin sekiz yüz olarak gitmemin sebebi şu: bin iki yüz lirada bin lira kazanıyorum. Eğer bin iki yüz lira gelmezse üç bin sekiz yüz lira olarak devam ediyorum. Bu noktada üç bin sekiz yüzde işlem gelirse artı iki bin lirayla koya koya devam ediyorum. Martingale sistemini kullanıyorum değerli arkadaşlar. Ee, bu tehlikeli bir sistemdir. Kasayı hızlı şekilde eritebilir ama avantaj da şudur: hızlı bir şekilde kar etmemizi sağlayabilir. Yeni katılım sağlayan arkadaşlar ekranlara çift tıklıyor. Onlara çok çok teşekkür ederim. Bize en büyük desteğiniz budur değerli arkadaşlar. Jeton filan atmanıza hiçbir gerek yok. Sadece ekranlara çift tıklamanız yeterlidir. Bize büyük destek sağlayacaktır. Sizler nasıl gidiyor arkadaşlar? Bugün işlem açtınız mı? Bizim ekip
Ben daha yeni açtım hocam. dört dolar mı beş dolar mı ne kârdaydım.
yeni. Hı hı.
Az önce birinci işlemimi aldım. Şimdi ikinci aşağıya aldım.
Çok güzel. Ha, ben de şu an aşağı yönlü işleme giriş sağladım. Hangi platform diyen arkadaşlar profil kısmında mevcut, açıklama kısmında mevcut. Bunlara göz atarak sizler de aramıza ücretsiz bir şekilde katılım sağlayabilirsiniz.
Yok başka hayalim, aynı ben değilim.
Hedef üç ayda bir buçuk milyon hocam. Gelir mi?
Gelir, niye gelmez? Günlük kar stopunu koy.
Bakalım.
Kerem ikinciye uyarmadan ban yersin, bilgin olsun güzel kardeşim. beş dakikalık susturuldun. Ne diyor?
YouTube'da selam verenler var hocam.
Hocam ses eğitimi aldınız mı? Hayır, almadım. Aleykümselam dedim ya. Hasan Gazi merhaba. Mizah sağ aleykümselam kardeşim. Ek iş yapıyor musun? Hayır, yapmıyorum. üç yüz elli sermaye yeter mi? Gayet yeterli. Aziz selam. Aleykümselam. Ben yeniyim, eğitim alıyorum. Yayınlara her gün katılım sağlayabilirsiniz. Her gün saat yirmi ikide başlayıp gece on ikiye kadar devam ediyor. YouTube'daki yayınımız yirmi iki ila yirmi iki otuz arasında her gün geçmiş canlı yayınlara kontrol edebilin diye her gün yayın açıyorum. Her gün karda mı zararda mı kapatıyoruz? Geçmişe dönük bakabilirsiniz. Her günkü canlı yayınlarımız. Oynatma listesini tıkladığınızda zaten her gün açtığımızı görüntüleyebilirsiniz. Geçmiş videolara da baktığınızda daha bir haftalık trader değil de yıllardır bu işi yaptığımı görüntüleyebilirsiniz değerli arkadaşlar. Burada bakın bin iki yüz liralık işlem gittiği için üç bin sekiz yüz liramı hazırda bekletiyorum ve aşağı yönlü bir işlem girişi sağlıyorum. Eğer ikinci tekrarda gelmezse ona göre birkaç işlem bekleyip pozisyonumu alacağım.
Hocam iyi akşamlar, kolay gelsin.
İyi akşamlar, sağ olasın, hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk.
Ahmet'im.
Ahmet.
Nasılsın Mehmet abi?
Düşme Ahmet.
İyiyim vallahi şükür, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
En az bakiye kaç olması lazım? on beş minimum. Değil mi hocam?
Minimum on beş bin beş yüz lira olması lazım sekiz işlemlik için. yedi işlemlik için yarısı yedi buçuk lira lazım ama bizim e, olması gerektiği tutar sekiz işlemlik bakiye diyoruz. O yüzden değerli arkadaşlar lütfen sekiz işlemlik bakiyesi olmayan kişiler e, hiçbir şekilde bunu denemesin. Ki demo hesaplarda bunları deneyin. Hiçbir şekilde gerçek hesapta denemenizi tavsiye etmiyorum. Sadece dediğim gibi eğitim yayını burada işlemlerde başarılı oluyor muyuz, olamıyor muyuz? Sadece bunları görün diye canlı yayınları açıyorum. Eğitim almak istiyorum. Nereden size ulaşabilirim? Çok fazla fake var. Boş hesaplar var demiş Buğra. Ee, arkadaşlar bakın sol üst köşede dikeyde izliyorsanız Boca Destek yazıyor Telegram adresi. Yatayda izliyorsanız da sağ alt köşede Boca Destek yazıyor. Buraya V I P yazarsanız detaylı bilgilendirmeler sizlere yapılacaktır. Şimdi burada yavaş yavaş destek çalışıyor gibi duruyor değil mi? Şöyle
Evet.
desteğimizi alalım. Bakın burası çalışıyor. Burası işaretledim. Burasını işaretledim. Burasını, burasını. Nere mi, nere mi? Öyle gittik ama.
Alttakinden döndü diye ben he tamam.
Şöyle dirençleri de hızlıca atalım. Aslında bunlara beş dakikalık da işlem bakmak daha mantıklı ama şöyle hızlıca bir dakikalıkta olduğum için ben ikinci ekran takibini sağlıyorum arkadaşlar. O yüzden e, bunlar referans çizgilerim benim. Şimdilik böyle devam edeceğim. Niye bu kadar aşağı gitti? Satış çok geldiği içindir. Sağ ol abi yazacağım demiş Buğra. Teşekkürler. Hangi partide işlem açıyorsun? Kripto İdex, Araz Bey. İlk defa katılım sağlayan arkadaşlar ekranlara bir yazabilir mi? Yorum kısmına. Kimler yeni gelmiş, yeni keşfetmiş onları da görelim. Bayriko hoş geldiniz. Lara hoş geldiniz. Boş Dünya hoş geldin. Ali Rıza, Kılıç, Ömer, Osman, Batur, Aziz, Emir. Maşallah bayağı yeni katılanlarımız var. Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Arapça bir isim geldi, onu okuyamadım evet.
<laughs>
Yukarı yönlü işlemlerime devam ediyorum.
Hocam YouTube'da soru var.
<laughs>
<laughs>
Ahmet okuyamadım Ahmet. <laughs> Güzel bir düşüş sağladı. Desteğe geldiğinde üç bin sekiz yüzlük bir işlem giriş sağlayacağım. Yukarı yönlü görmüş olduğunuz gibi. Şimdi üç bin sekiz yüz lira burada girmemin amacı şu. Eğer, e, şu andaki güncel mum geri çekilme yaparsa ve üç bin sekiz yüzlük işlem bana başarı sağlarsa ben paramı fazlasıyla kurtarmış oluyorum. Artı iki bin lira karla kapatmış oluyorum. Fakat buradaki risk ne? bin iki yüz lira gideceği yerde üç bin sekiz yüz lira daha girdiğim için her ikisi de giderse eksi beş bin lira, e, devamında getiriyor. Yani beni zarara sokuyor. Ama üç bin sekiz yüz lira gelirse eğer bana toplamda ne veriyor? yedi bin lira veriyor. Giriş tutarım iki işlemde beş bin lira, yedi bin lira verdi, iki bin lira kar. Anladınız mı? Şu anda ca-, canlı canlı artı iki bin lira artı bakiye geçmiş olduk. Yine yukarı yönlü bir işlemle devam ediyorum değerli arkadaşlar.
Çok güzel hocam.
üç bin sekiz yüz lira burada yazıyorum. İşlem tutarım hazır. Yukarı yönlü yükselişle devam ediyor ki destek bölgesinde zaten. E, kırmızılarda biraz dinlenip aşağı yönlü gidebilir ya da dinlenip tekrardan destek seviyesine atabilir. Ona göre ilerleme sağlayacağım değerli arkadaşlar. sekiz işlemi görmediğimiz sürece hiçbir şekilde zararda olmuyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi benim ikinci tekrarım hazır. Sizler de görüyorsunuz zaten işlem tutarı sağ üst köşede yazıyor. Sorularınız varsa yazabilirsiniz. Yorum kısmını okuyorum değerli arkadaşlar.
Cadde demiş ki ben bu iş sayesinde G kasa Mercedes aldım demiş. Araz da çok güzel demiş ki atmaz ya. <laughs> Aşağı indi devam ediyorum değerli arkadaşlar. Burada bir kırılım geldi. Burada önemli olan şey rüzgarı arkanıza almak. Rüzgar arkanızdaysa hiç korkmayın yani. Savaş demiş merhaba hocam, bol kazançlar. Teşekkürler Savaş Bey, hoş geldiniz. Abi biz nasıl oynayabiliriz? Bu oyun değil arkadaşlar, yatırım aracı.
Abi,
E, profil kısmına da bakarsanız tüm linkler orada mevcut. Ya da Telegram'dan Boca destek adresine V I P yazın. Gerekli bilgilendirmeleri ben size göndereyim. Teşekkürler Muhammed. Sen nasılsın kardeşim? Ben iki kokoreç parası çıkarınca direkt kapatıyorum demiş. Bak boş dünya. En iyisini sen yapıyorsun. En
şey mi ya? Kazananlar dünyası mı?
<laughs> en düşük bütçe ne olmalıdır? on beş bin lira benim, e, on beş bin lira olursa arkadaşlar daha sağlıklı işlemler açabilirsiniz. Nevzat kime öyle dedin? Anlayamadım değerli kardeşim.
Ah,
Hisse adı nedir? Hisse değil değerli arkadaşlar. Yeni katılım sağlayan arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
ya.
Sizlerden tek bir ricam var. Ekran, ekranlara çift tıklamanız. Bu sayede bizleri öne çıkarıyor. Daha fazla kişiye hitap edebiliyoruz. Herhangi bir jeton gönderim falan sağlamayın. Paranız cebinizde kalsın. Sadece cebinizden çıkmayacak. Ekrana çift tıklamanız bize kafi olacaktır. Site ismi profil kısmında mevcut değerli arkadaşlar. Oraya tıklarsanız ücretsiz bir şekilde yüz yirmi bin liralık demo hesapla başlayabilirsiniz. Senin sermayen ne kadar abi? Yıllar yıllar önce beş bin liraydı. Şu anda daha fazla değerli kardeşim. Ben bin doları yüz bin dolar yaptım. G kasa aldım demiş. Helal olsun diyelim. Biz onu yapamadık kardeşim. Sen bizden daha iyisin demek ki. beş dakika on K kar yazdı adam.
Hocam
Ben bir ayda anca onu yapıyorum. Arkadaşlar bu bakiye meselesi. Ben burada bin lirayla başlamış olsaydım şu anda yüz lira kazansam stop olurdum. Büşra site ismi nedir demişin. Profil kısmında dedim, tekrar söylettirme hiç. Yani Türkçe konuşuyorum.
Hmm. Olmadı be hocam.
Yemedi değil mi?
Yok, kutsalı yakalayamadık ya.
<laughs>
Onu bekliyordum.
Yukarı yönlü devam edeceğim bundan sonra. üç bin sekiz yüz liram hazır. Mum kapanışının ardından yukarı yönlü işleme devam ettim. Burada küçük bir ayrıntı var. Onu da sizlere şöyle göstermek istiyorum. Bakın şu seviyeye kadar çıkması muhtemeldir. O yüzden beklemedeyim. Muhammed evet. Tekrarını yazarsanız ama beş dakika susturulur. Sonrasında ban yersiniz. Sonradan gele, gelenler olabiliyor ya hani, o yüzden diyor. Yoksa ben Türkçe anlayabiliyorum diyor Büşra ama sonradan gelenler de desin ki hangi site? Yani sen onların adına niye avukatlık yapıyorsun? Onunla girsek günlük kaç kazancımız olsa iyidir. yüzde on bin lira arkadaşlar. Kafidir. Yukarı yönlü işleme devam ediyorum. Zikzaka girdi gibi bu. Zannımca öyle. İkinci tekrarım şu an işlemde. Üçüncü tekrarım hazır.
Ben üçü girdim.
Yok başka hayalim, aynı ben değilim. Sen gittin gideli, yaşamaktan başka. İkinci tekrarımız görmüş olduğunuz gibi başarıyla sonuçlanıyor gibi duruyor. bin iki yüz liraya düştüm. İşlem geçmişini şöyle açtığımda en fazla ikiyi gördüm yayın süresi boyunca.
Hmm.
Bundan sonraki tekrarımda yine yukarı yönlü olacaktır. Yukarı desteğe gidiyor gibi görünüyor. M A C D de bu şekilde bizleri destekliyor değerli arkadaşlar. Nereden yatırım yapıyoruz diyen arkadaşlar profil kısmına tıklarlarsa oradan tüm detaylara ücretsiz bir şekilde erişim sağlayabilecekler. Yine bin iki yüz liralık işlemle yukarı yönlü girişimi sağladım. üç bin sekiz yüz lira ikinci tekrarım benim hazırda beklemede. Şu an anlık olarak doksan sekiz doksan dokuz kişi oldu. Ee, doksan dokuz kişi yüz olmadı lan. <laughs> üç düştü.
<laughs> Nazarımız değdi.
Aynen. doksan dokuzda şu anda ısrarla bekliyor. Nerede yatırım yapıyorsunuz? Profil kısmında mevcut. Hayrullah. Selam aleyküm aleyküm selam. Değerli Hayrullah.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam Rahmet.
Aleykümselam.
Hoş geldin kardeşim.
Aleykümselam.
Hocam sizin araç ne?
Hocam,
Hoş bulduk.
El arabası.
hocam.
Sorun.
Millet
Motorlu taşıtlar vergisi ne kadar hocam?
sıfır. <laughs> Sizin, sizin araç ne diyen arkadaş?
YouTube'da bir tane soru var hocam.
Mercedes'e binen arkadaş. Yani söylediğine göre. <laughs> Ee, zararda yüzde kaç arttırıyorsunuz? Arkadaşlar kendimize özel bir tablomuz var. Bu özel tabloyla alakalı işlemler açıyorum. Mesela bu işlem kırmızı olarak bitirdikten sonra ben yönümü aşağı doğru çevirip işleme devam edeceğim. O yüzden üçüncü tekrarım ben dokuz bin beş yüz lira. Bunu hazırda bekletiyorum ve ona göre giriş sağlayacağım. Eğer üç bin sekiz yüz lira bana kar sağlarsa bin iki yüz lira olan tutarımı tekrardan yazıp birinci işlemimle yine devam edeceğim değerli arkadaşlar.
Hocam YouTube'da bir şey var.
Bakalım. Hocam hafta içi her gün yüzde on kar ile girersem kırk K ciro hedefini tamamlar mıyım? Yani kırk K ciro neye göre, kaç lirayla başlıyorsun? Onlar da önemli. Yani şu an bakın yayınımızda bir arkadaşımız var. Şu an konuşuyor zaten. dokuz yüz lirayı on bin liraya rahatlıkla iki günde çıkarabilen bir arkadaşımız. O tamamlıyorsa siz de haydi haydi tamamlarsınız yani. Ama önemli olan burada yayınlara katılım sağlayıp, e, gerçekten demo hesaplarda deneyip kendinizi geliştirmek, tecrübe sağlamak. Yeni katılım sağlayan arkadaşlardan ricam ekranlara çift tıklayıp bizi önlere çıkartmak. YouTube'daki arkadaşlara da yayını beğenirlerse aynı şekilde YouTube platformunda da öne çıkıyor olacağız. Şimdi bakın çok düştü, tamam mı? Saniye otuz birde işleme yukarı yönlü girişimi sağladım. Biraz önce neydi? bin iki yüz üç bin sekiz yüz girmiştik. Dedim ki ikisi gelmezse beş bin lira zarar. Eğer bir tanesi gelirse iki bin lira kar. Şimdi o taktiği uyguladım. Yine beklemedeyim. Bekliyorum. Bu işlemden sonra tekrarım aşağı yönlü olacak arkadaşlar. Gelse de gelmese de e, bunu da önceden söyleyeyim ki yayında gecikmeler olduğu için haberiniz olsun. Demo hesabını nerede alabilirim? Profil kısmına tıklarsan arkadaşım orada zaten bunlar mevcut. Aşağı yönlü işlemle devam ediyorum artık. Destek olmasına aldanmayalım. Burada hacim çok düştüğü için ben aşağı yönlü gideceğini düşünüyorum. Ama desteğe de tekrardan çıkar iki üç mum kapatırsa yönümü tekrar yukarı doğru çevirir devam ederim. Futures işlemlerde bir işlem giriş sağlayıp yüzde yüz ya da yüzde elli kar etmek için saatlerce bekleniyor. Fakat buradaki avantaj şu: bir dakika içerisinde işlemin karlı mı olacağı, zararlı mı olacağı belli oluyor. E, aslında bura sabırsızların yeri, öyle diyebilirim. Ama futures işlemlerde maalesef ki e, saatlerce beklenebiliyor.
Şimdi on beş saniyemiz kaldı. on beş saniye sonunda artık kârda olduğumuz net bir şekilde belli. bin iki yüz liralık birinci tekrar olan işleme geri düşüyorum. Ve aşağı yönlü işleme devam ediyorum değerli arkadaşlar. Hatta burası daha güzel bir bölge olduğu için on iki bin liralık işlemle aşağı yönlü devam ediyorum. Şimdi on iki bin lira işlem gelmezse arkasına otuz sekiz binle devam etmem lazım. O yüzden onu da hazırda bekletiyorum. Şimdi bakalım bu işlemimiz gelecek mi? M A C D kesişimiz aşağı yönde, e, tamamladı. Hacimler düştü ve bu şekilde ben de on iki bin liralık bir işlem girişi sağladım. on iki binde bize net kar vereceği tutar on bin liradır değerli arkadaşlar. Bu gelmezse on iki lira zarar zaten başlı başına. Şu an güncel karımız ne? Hemen ona bakalım. Bakın yedi yüz otuz, yedi yüz yirmi üç dolar, yirmi beş bin lira, yirmi altı bin lira kar var. Yarısını şu anda riske ettim. Yani bazı bölgelerde, böyle emin olduğunuz bölgelerde bugünün toplam karı neyse yarısını riske edilebilir. Ben bu şekilde ilerleme sağlıyorum. Ama bakın işlem gelmedi. Sıkıntı çekebilir miyim? Evet, çekebilirim. Bu noktada ikinci tekrarı yine aşağı girmek durumunda kaldım. Eğer ikinci tekrarımda gelmezse üçüncü tekrarı zorlamayacağım. Tekrar bin iki yüze dönüp devam edeceğim arkadaşlar. Bazen böyle, e, doğru noktalarda risk almak gerekiyor. Ben bu riskleri de bu şekilde alıyorum. Sizler de alırsınız almazsınız. Bu tamamen sizin sorumluluğunuzda olacaktır. Mesela otuz sekizden sonra normal doksan beş bin girmem lazım ama bin iki yüz liraya işlem, e, düşüşü sağladım. bin iki yüz T L. Şimdi otuz sekiz bin lira eğer gelirse artı yirmi bin lira kar koyacak bana. yirmi saniyesi kaldı. Bakalım bu işlem gelecek mi? Buradan totemimi de yapayım. Aşağı doğru çeksin. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar on iki girdim, otuz sekiz girdim. Toplam maliyetim elli binde. yetmiş bin lira verdi, artı yirmi bin lira karım oldu. Şimdi tekrar bin iki yüz üç bin sekiz yüz lira olarak devam edeceğim. Şimdi şöyle en iyi yatırımcılara baktığımızda bin iki yüz doksan bir dolar karla şu anda altmış birinci sıraya yerleştim. Trabzonlara selam olsun. kırk altı bin liralık şu an canlı yayında net karımız mevcut. Hocam on beş saniyelik bakış açısıyla baksan daha güzel olur mu? Bir dakikalıktan şaşmayalım değerli arkadaşlar.
O senin geliştirdiğin stratejiye göre değişir. Değil mi hocam?
Tabii. Aynen öyle.
Şimdi bakın burada bir destek çizgimiz var. Yeşil. Bir de aşağısında kırmızı direnç çizgimiz var. Yani düşüşü sembolize eden bir çizgi. Buralarda mesela destek direnç arasında oyalanabilir mi? Evet, oyalanabilir ama şu anda rüzgar ne tarafa doğru esiyor? Aşağı doğru esiyor. Ben aşağı doğru işlemle devam ederim. Burada bir tane yeşil kapattığında desteğe yakın bir bölgede kapatıyorsa bir iki mum izlerim. Derim ki ha, buradan destek alacak mı almayacak mı? Aşağı dirence mi kıracak kırmayacak mı? Bunları takip eder. Sonraki tekrara bu şekilde giriş sağlarım. Yok başka hayalim, aynı ben değilim.
Destekleri var ya, ok gibi atmışım hocam.
<laughs> İki dakika sonra YouTube'daki yayınımız sonlanacak. Ee, TikTok'ta yayınımız devam edecek. TikTok'ta yayınımız kırktan aşağı düştüğünde kapatıyoruz ama V I P kapalı plus, yani ne diyorum ben ya? V I P kapalı grupta işleme saat on ikiye kadar devam ediyorum. Bilginiz olsun. Şimdi bu son tekrarım. İşlem gelse de gelmese de net kârı gösterip YouTube'daki yayını kapatacağım. Bilginiz olsun değerli arkadaşlar. Yeni katılım sağlayan arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Trump coin satayım mı? yirmi tane var demiş. Trump coin hakkında yorum yapamam şu an için ama tepeden iyi çaktılar.
Trump bir sattı hocam, bir sattı, bir daha sattı.
Lan neler neler döndü ya. Bir de karısına çıkartmış ya. Dur bakayım çocuğuna ne zaman çıkaracak.
Melania mıydı? Millet iyi tokatladı ya.
Allah'a. Şimdi burada arkadaşlar bakın.
Böyle oldu görünmedi.
Destek çizgisinin üzerinde destek almaya başladı. Burada bakın desteğin üstüne bir iki mum daha kapatacak mı kapatmayacak mı? Onu şimdi izlemeye alacağım. Takibe alacağım. Sonrasında işleme giriş sağlayacağım. Bak ilk tekrarım gitti. İkinci tekrarımı hazırda bekletiyorum. Ona göre işlem yapacağım. Yani yirmi iki otuz bir olduğunda net bir şekilde belli edecek. Hatta yirmi iki otuz iki olarak da düzeltebiliriz bu saate. yirmi iki otuz ikiye geldiğinde işlemi hangi yöne gireceğim belli olacak. Onu da şu şekilde belirteyim. yirmi iki otuz iki şurası. Gazı çaktık. Muhtemelen destek çalışıyor gibi duruyor. YouTube'daki arkadaşlar katılım sağladığınız için teşekkür ederim. Her gün yayınımız bu şekilde devam edecek. Sadece pazar günleri yayınımız yok. Geriye kalan günlerde yirmi iki ila yirmi iki otuz arasında YouTube'da yirmi iki ila çift sıfır çift sıfır yani on ikiye kadar e, kapalı grubumuzda, V I P kapalı grubumuzda, TikTok'ta da e, canlı yayınlar düşmediği sürece yap-, yayın kapanışına kadar devam ediyor. Bol kazançlı günler diliyorum. Yarın görüşmek üzere aynı saatte. Hoşça kalın. YouTube kullanıcıları TikTok'a geçebilir.